Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, yakışıklı karizmatik oyuncumuz olan Gökberk Demirci ile röportaj yapmışlar. Röportajda Gökberk Demirci'ye birkaç sorular sormuşlar ve e, Özge Yağız'la e, olan ilişkisini, nasıl onların e, bir aşkları e, başlaması ve Özge Yağız'da ne bulduğunu sormuşlar. Arkadaşlar, e, birkaç sözde Gökberk Demirci e, soruların hepsini cevaplamış. E, her şey, e, yani gerçekten bir insanda olabilecek her şey. E, Gökberk Demirci'nin e, bunu söylemesi fanların çok hoşuna gitmiş ve onun nasıl bir iyi birisini, nasıl uslu biri olduğunu biliyorlar ve Özge Yağız'la e, olan aşklarında inanıyorlar. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.